Uzmanlar Koleji 2018 yılında Yalova'da kurularak eğitim uzmanların işidir sloganıyla başlayan serüvende bugün Kocaeli'ne açılıyoruz. Kocaeli'nde bir kurs merkezi ve bir kolej olmak üzere iki kurumu daha bünyemize katıyoruz. Bunun müjdesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğitimde akademik başarı, kalite ve yenilikçiyi ilke edinmiş kurum olarak büyüme serüvenine Kocaeli'nden sonra İstanbul, gene Yalova içerisinde Çiftlikköy, gene Bursa olmak üzere uzun vadeli hedeflerimiz içerisinde büyümemize devam edeceğini sizlerle paylaşmak isterim. Kocaeli'nde Yahya Kaptan'da bir marka haline gelmiş bir kolejin devamında oradaki eğitim kalitesini arttırarak Uzmanlar Koleji'nin eğitim politikasıyla güçlendirerek kendi içerisinde akademik, dinamik, yenilikçilere açık ve sosyal donatılarla güçlendirilmiş bir kurumu Kocaeli'ne katmaktan gurur duyuyoruz. Anaokulu, ilkokul, ortaokul ve kurs merkeziyle anaokulundan liseye kadar tüm kademeye hizmet ederek eğitim kalitesini Yahya Kaptan'da, Kocaeli merkezinde yükselteceğiz. Çünkü eğitim kalitesini, markayı ülkemize açarak ülkedeki eğitim kalitesinde uzmanların da yer almasını sağlayarak eğitimde akademik başarıyı gene yükselterek Türkiye'de eğitim kalitemizin, ülkemizde eğitimin ve akademik başarının artması için katkı sunacağımızdan ayrıca gururluyuz ve mutluyuz. Bunları da sizlerle paylaşmak isterim. Kocaeli kampüsümüzde özel sınıflarımızla çocuklarımıza atölyeler, çocuklarımıza etkili bir yabancı dil eğitimi, gene özel yayınlarımızla, Türkiye'de marka edinmiş yayınlarımızla atölye sınıfları oluşturarak başarılı bir konseptle eğitimimizi güçlendireceğiz. Şimdi Uzmanlar Koleji iyi bir eğitim kadrosuyla nasıl ki çıkışını yaptıysa gene aynı eğitim politikasını devam ettirerek Kocaeli'nde de iyi bir eğitim kadrosuyla, iyi bir profesyonel bir yönetim anlayışıyla, gene yayınıyla destekleyerek bu eğitim ruhunu aynı şekilde orada da taşıyacağımızı sizlerle paylaşmak isteriz. Tabii ki nihayetinde çocuklarımızın ülkemize kazandırmak, çocuklarımıza gelecek sahibi olmasına katkı sunmak ayrıca bizler için bir gurur verici etkendir. Uzmanlar Koleji'nin tüm kurucuları birer eğitimcidir, birer eğitim kimliğine sahiptir. Aktif bir şekilde Aktif bir şekilde eğitimin içerisinde yer alması, anaokulundan, ilkokulundan, lisesine kadar her kademede kurucu arkadaşlarımızın eğitim içerisinde rol alması aslında bizim başarımızdaki en büyük etkenlerden biridir. Bugün buradaki kampüsümüzün başarılı olmasında en büyük etken belki de budur. Çünkü eğitimin içerisinde yer almak, eğitimin içerisinde var olmak, sınıfta olmak, öğrenciyle iç içe olmak, veliyle iç içe olmak, orada dinamik yaparak bizlerin eğitim kalitesini arttırmamızı sağlayan en büyük etkendir. Yine başarılarımıza dün güzel bir haberi alarak da devam ettik. Bu haberi sizlerle de paylaşmak isterim. 1500 tam puan kazanan öğrencimizin başarısı da şunu gösterdi ki bize son 3 yıldır ardı ardına 500 tam puanlarla YKS'de il birincilikleriyle gene 3 yıldır ardı ardına Koç Tıp Fakültesini kazanan öğrencileri yetiştirerek aslında Uzmanlar Koleji bir şampiyonların okulu olduğunun kanıtlamıştır. Bugün eğitimde bu başarının süren bir şekilde devam etmesi bizleri çok gururlandırmakta. Aynı başarıyı Türkiye'mizin geneline yayarak Türkiye'deki eğitim kalitesini arttırarak yol alacağımız bizim uzun vadedeki hedeflerimizdir. 2018'de ilk kurulduğumuzda 450 öğrenciyle eğitime başladık. İlkokul, ortaokul ve lise olmak üzere başladığımız eğitimde 2019, 2018, 2019 ve 2020 yılında Mutlu Çocuk Anaokulu'nu bünyemize katarak sayımızı 700'lere, daha sonra 800'lere, 1000'lere ve şu an 1350 öğrenciye ulaşarak büyük bir kampüs haline geldik. Geçen yıl bünyemize Yalova'da kurs merkezini katarak Uzmanlar Kurs Merkezi bugün Yalova'da en başarılı kurs merkezleri haline gelerek eğitim sektöründe güçlenmeye devam ediyor. Önümüzdeki yıl gene Kocaeli'nde hem kurs hem de koleji katarak bu aileyi kampüs anlamında büyüterek güçlendirme yolunda ilerlemekteyiz.
Kocaeli'deki kampüslerimiz hem kurumumuz hem Yalova halkı hem de Kocaeli halkı için hayırlı olsun diliyorum öncelikle. Kocaeli'deki kampüslerimizin açılmasıyla beraber yerel bir markayı, Yalova'nın markasını önce bölgesel bir marka, daha sonra ulusal bir markaya dönüştürmek arzusundayız.
Genel bir algıyı bu şekilde değiştirmiş olacağız. Merkezi bir kurumu Yalova'ya getirmedik. Yalova'nın bir kurumunu Türkiye'nin kurumunu yapmaya çalışacağız. Bu bizim en önemli hedefimiz. İlerleyen yıllarda bunu mutlaka başarmak istiyoruz. Bunu Yalova halkıyla paylaşmak istiyorum açıkçası.
Eğitim sezonunda, yani 2025-2026 eğitim öğretim sezonunda eğitime başlayacak. Anaokulu, ilkokul, ortaokul kolej bünyesinde olacak. Kurs merkezinde de lise öğrencilerine ve mezun öğrencilerine yönelik eğitim olacak. Bir okul, aktif canlı bir okul, eğitim gören bir okul. Dolayısıyla hem kursu hem okulu aktif bir şekilde eğitime devam ediyor. Yarın itibariyle eğitimi sonlandırdıktan sonra artık bünyemizde eğitime hazırlanacak. Şimdi önümüzdeki yıl için hedef planlarımızın içerisinde 500 ile 600 öğrenci bandında, bu iki kurumda 500 ile 600 öğrenci bandında bir hedef kitlemiz. Ama bundan sonraki süreçlerde bunu 700'e, 2 yıl sonra da daha büyük bir kuruma geçerek kolej bünyesinde eğitimimizi genişletmeyi planlıyoruz. Şunu diyebilirim, Kocaeli'nde gene 2 yıllık bir zaman dilimi içerisinde daha büyük bir kampüsle oradaki eğitimi büyütme gibi bir kısa vadeli hedefimiz de var. Bunu da şimdiden paylaşabilirim.